Lan kazan desene 15 bin.
Tamam. Tamam işte. Bak tamam işte. Bu dünyada hep iyilik yapanların götü sikilir Emircan. Eyvallah. Unutmayacağız.
Desene, desene 15 bin veriyorum.
Dedim lan dedim. Dedim ki 15 bin vereceğim. Sen de dedi ki kafam karıştı. Sonra gittin direkt saniyesinde verdin amına koyayım. Demesem eyvallah diyeceğim hayır.
Ayberk eğer böyle yaptıysan bana götünü vermezsen sen de bir ayrı bir orospu çocuğusun. Sen için daha ne yapalım?
Bakalım, hemen bakalım.
Orada biz Discord'da sohbet ediyorduk kanka.
Şu Ayberk'in bana götünü vermesi lazım. Daha ne yapalım sana?
Bulamazsın.
Agacılık yapmışız.
Ben niye götümü vereyim oğlum sana?
Agacılık yapmışız amına.
Bir de bizim yaptığımız bak. Doğru en çok istediği karakteri sırf senin karın için vermişim amına koyayım. Sonra da bedavaya bir Orihime vermişim amına koyayım sana.
Kim bereket olsun Doruk'a koyan Allah razı olsun.
Ulan burada koyulan tek kişi benim amına kodumun yaşlı bunu.
Oğlum bak yani çıkan şey Hakikaten Kurisi Makise'yi ben bak ilk geldiğimde direkt bu çara baktım. Dedim ki pelitli bu. Ben bu peliti ilk teklifimi sunmuştum.
Ya ama o an Semih'in o takası yapmasının bir sebebi vardı ya. Bir şey olmuştu, Emre minnet duyuyordu diye hatırlıyorum sanki.
Hiçbir şey olmadı amına.
Bir şey mi vermişti?